Kirli çakıl taşları ve tozlu bir yol. Çamur bağlamış tekerlekleriyle yokuşu tırmanan arabalar ve akşamüstünün kir bağlamış yorgunluğu. Kara bir ölüme bakar gibi baktım ardından. Gözümün aydınlığı yitip gidene kadar. Deniz gümüştü, evlerin camları parlak ama zifiri karanlık inmişti dünyaya kara bir bulut gibi. Gurbete düşmüş gibi baktım ardından. Soğuk rüzgarda ayaklarım üşüyene kadar. Göçmen kuşlar gibi terk etmişti şehri, yüzünü çepeçevre saran neşe. Çok yağmur yağmıştı gece. Saatim vardı yanımda, sen yoktun. Parlayan yelkovan inat yapıyordu sanki. Sabah olmasın diye sözleşmişti bulutlar. Buğday sarısı, ciğerlerimi döven kuru bir öksürük vardı o gece. Sen yoktun. Soğuk bir rüzgar vuruyordu yüzüme açık pencereden. Titriyordu camlar, perdeler karanlıkta dans ediyordu. Değişiyordu adeta yüzyıl. Eski savaşlar yerini yenilerine bırakıyordu. Kamyon kamyon insan taşıyordu yeni çağ. Sınırlarda erkekler vuruluyordu soğuktan askerlerce. Açlıktan bayılan insanlar girmişti aç düşüme o gece. Dünyanın tüm acıları vardı orada. Sen yoktun. Son otobüs de kalkmıştı artık İstanbul'a. Gemi seferleri iptal olmuştu seferi lodostan. Kedere boğulmuştum. Bir değil, her gece. Gezi parasını arkadaşları ödemiş. Onursuz bir çocuktum. Ellerin vardı, düşlerin vardı. Bir de silüettin yanımda. Ama sen yoktun. Ne ilk geceydi bu, ne son. Yalnızlığına büyüdüm.